Gel kızım gel. Ben sana demedim.
Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Neredeyiz? İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'ndayız arkadaşlar. İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'nda haftanın iki günü pazar kuruluyor. Bir pazar günü, bir perşembe günleri arkadaşlar. Bugün pazar pazarındayız. Torbalı Hayvan Pazarı nerede diyecek olursanız arkadaşlar, Yazıbaşı lambalarda e, sağ tarafta arkadaşlar İzmir yönüne gelirken, e, Aydın İzmir istikametlerine giderken de sol tarafta arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız oluyor. E, buradan da o bilgiyi verelim arkadaşlar. Uzun bir süredir pazarlar kapalıydı. Yeni geldik pazarlara. Sizler için e, piyasaları falan e, çektik. E, gerçekleşen pazarlıkları çektik arkadaşlar. Hayvanlar hakkında gerçekten e, faydalı olabilecek bilgiler aktardık. Ve değerli dostlar, e, videomuza geçmeden önce de sizlerden ricam kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi.
elli elli.
Dur dur dur.
Abi, ya
elli elli.
Dur ya, bırak
siz, siz
Ulan sen.
ellisini ya.
an... Yok.
Ellisini.
Tamam seç, dört buçuk abine ağzına çıktık. Yoksa valla vermem o para.
Bak şimdi ben buradan dört tane alacağım, yüzer lira kaldıracaksın.
Ha. Yok yok, dört tane değil, altı tane al, altı tane al, altı tane.
Ha, dört yüz lira bırakacaksın. Ha.
Yok yok.
Ha.
Yok yok vermeyeceğim.
Erkek kuzu mu abim?
Erkek kuzu, süt kuzu.
Ha.
Süt kuzu.
Ha, arabadaki.
Hemen şurası.
Ulan desene.
Eşme kuzu.
Uyuyor mu?
Eşme kuzusu mu abi?
Evet.
Uyuyor mu?
Olmaz abi.
Yani söyle ya, bir şey söyle sen de çaprak.
Ya elli
Söyledim söyle.
Abi sen kaç dedin?
indirirse bayan.
Ya abi bak abim söyledim dört buçuk abi gelip se seçiyor kuzular.
Abi dört buçuk.
Evet seçiyor kuzu.
Sen
elli lira indir.
Ben fiyat abi bilmiyorum.
elli lira kaldır. elli lira.
Dört buçuk yana zarar.
abi de bak, abi yüz elli lira alma dedi. Abi elli lira alma.
Ha.
Yok
elli lira alma, tamam bitti ya.
elli sen oğlum.
yana zarar valla zarar. Abi zaten yüz lira yüz elli değil diyor.
Abi sen zaten dört buçuk diyorsun abi.
Evet. Ya dört buçuk ben beş, beş aşağı vermem de tek tek zaten seçiyorum en büyük.
Ya yüz lira kaldıracaksın ya. Dört.
La dedi illallah demiyorlar.
Anladın mı abi?
Ola elli lira indir.
Dört dört yüz uyuyor mu arkadaş, gidiyoruz. Dört dört yüz uyuyor mu?
Yok abi git abi olmaz olmuyor
Ha.
Ola elli
olmuyor.
Dayı.
lira, elli, elli.
Olmuyor olmuyor.
Bak bak abim.
Olmuyor, olmuyor.
dört dört yüz elli ver gitsin abi, elli liranın şey, şeyini yapma ya.
Abi abi fiyat bilmiyorum kaç aldım malı. Dört buçuk ben de beş seçiyor vermem. Zaten.
Abi fiyatı bilmiyorsan
Bunlar, bunlar vardır.
İşteram işteram اتركهم اشترى هم.
Bunlar da bayağı.
şu kuzulara bakalım ya. Olay oldular sabah sabah maşallah, ama kuzular da güzel abi.
Evet maşallah.
Eşmeyen mi abi?
Eşmiyor abi.
Abi anlaştın mı?
Anlaştık.
Tamam. Arkadaşlar tanesi kaçtı?
Dört buçuk.
Dört buçuk.
Dört buçuk.
Ha, dört adet e, seçiyor içinde.
Seçmece olacak dört buçuktan.
Ha. Ha.
Abi alan satan için hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kaç tane abla?
Sen de abi Allah razı olsun.
Dört buçuk mu?
Evet arkadaşlar. Bu sakız melezi kuzumuz üç bin altı yüz elliye mi satıldı abim?
Alan satan için hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Abi selamünaleyküm, hayırlı sabahlar olsun.
Aleyküm selam, aleyküm selam, sağ ol.
Abim tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi güzelim koyunlara ne istiyorsun?
Ne istiyorum? Dokuz buçuk olur ikisi.
dokuz buçuk olur. Kısır, gebe, kısır.
Kısır kısır bu sağmalı, bu annesi yüzde yüz, yüzde yüz.
yüzde yüz mü abi? Samalık.
Evet.
Bu da ya, toklu bu.
Bu, bu zaten toplu da.
Yaşları koyunun abi.
Koyunun iki kuzulu, iki.
İki kuzulu. Yani iki kere kuzulamış.
İki kuzu. Ha, iki kuzulamış, evet. Bu zaten şişekli, toplu da.
Evet. Abi hayırlı işler olsun.
Sağ ol kardeşim, sağ ol sana da.
Evet selamünaleyküm dayım.
Aleyküm selam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abim.
Amin. Sağ ol.
Üç kuzulu koyun sende abi.
Evet abiciğim. İki dişi bir erkek.
İki dişi bir erkek abi. Ne istiyoruz abi koyuna ki kuzulara?
on üç lira.
on üç lira.
Evet.
Abi üçü de bu koyunun değil mi abi?
Evet abicim.
Maşallah çok güzel yetiştirmiş ya. Hayırlı işler olsun abi.
Amin. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim. Abi selamünaleyküm. Koç kimde? Ne istiyoruz abi? Kaç? Ne diyor? sekiz sekiz. Teşekkürler. sekiz bin lira istiyor arkadaşlar abimiz. Evet değerli dostlar, dileyen olursa Torbalı hayvan pazarına mercimek samanı da geliyor. Siverek'ten geliyor değil mi abim?
Aynen abi, Siverek'ten geliyor.
Kaç paraydı abi torbası?
yüz elli lira abi.
yüz elli lira. Kaç kilo gelirdi?
yirmi beş yirmi altı kilo geliyor abi.
yirmi beş yirmi altı lira kilo.
Aynen. O
Evet Şirin abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hayırlı sabahlar olsun abim.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun?
Allah razı olsun kardeş.
Nasılsın? İyisin inşallah abi.
Çok şükür, çok şükür. Allah razı olsun.
Abi uzun bir ara oldu görüşmeyeli. Gerçi biz pazar dışında da görüştük.
Bayağı oldu. Bayağı oldu.
Ama yine de özledim seni abi diyebiliriz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Abim cümlemizden inşallah neler getirdin bugün?
Bana biraz toklular vardı.
Erkek toklarımız var.
E, erkek toklular var. Bir tane gebek koyun var. iki tane kuzuluk koyun var. Bir tane koç var. Tek anasız bir tane kuzu var.
Erkek toklarımızın abi ırkları yine buranın e, kıvırcık dediğimiz ırklardan sakız melezleri var aralarında.
Kıvırcık. Evet, evet. Evet, bir iki tane var öyle.
E, yaşları neydi abi bunların?
Yaşlar geçen senenin kuzuları bunlar.
Geçen senenin kuzuları.
Aynen.
Toklu olmuş oluyor. Abim bunların fiyat aralığı nedir?
Aynen toklu.
Kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
Bunlar fiyat aralığı beş buçuk, altı, altı buçuk o aralar.
Beş buçuk, altı, altı buçuk dedik abi.
Tekleme giderse altı buçuk, beş buçuk öyle o aralarda var.
Peki abi bunların ya, şey e, kilosu kaçtır abi ortalama?
Ortalama kilosu elli elli beş kilo gibi.
elli elli beş ortalama canlı ağırlık kilosu var dedik abi.
Aynen.
Peki abi bunlar kurbana iyi beslendiği takdirde kaç kilolara ulaşır?
Şimdi bunlar kurbanlık. Kurbana getirmişsiniz.
Tabii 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 kurbanlık. Gene otuz beş kilo falan et verir ya. otuz otuz beş kilo et verir.
otuz otuz beş kilo et verir. Çünkü daha iki ay e, kurbana var.
Verir. Var, var, var. Daha bunların beslenmesi lazım biraz daha.
Yani iki ay, aynı iki ay demek altmış gün demek.
Tabii tabii.
Yani altmış günde bir hayvan güzel beslenirse, yeri sıcak olmazsa, suyu soğuk oldu mu otuz otuz beş kilolara ulaşır.
otuz otuz beş kilo rahat verir. Tabii tabii.
Çünkü bunlar büyük ihtimal yaylımdan gelme.
Bunlar artık şu anda artık yaylımdan e, çıktıktan sonra içeri alınacak bunlar.
Aynen abi. Peki abi şu koçumuz kaç para abi?
Abi ben ona on bire bıraktım.
on bire bıraktın abi.
Evet.
E, bunun ırkı da yine kıvırcık abi.
Kıvırcık.
E, yaşı neydi abi bunun?
iki, iki yaşında.
iki yaşında.
Aynen. iki yaşında.
Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Eyvallah, saygılarımla Kumani.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Var mı başka bir aktarmak istediğin abi?
Canı sağlığı Kumani. Allah'a emanet ol.
Eyvallah, görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abim benim.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Abi selamünaleyküm. Hacı abi nerede ya?
Hacı, hacı öldü öldü gitti.
Keçi sende mi abi?
E, keçi bende abi.
Ne istiyoruz abi keçiye?
Keçi altı milyon.
altı bin lira. Bir olaklı mı abi?
Ha, bir oklava.
Maltız ile Salem melezi. Gerçekten çok kaliteli bir keçiye benziyor.
Ha, kalitelidir.
Kalite maşallah.
Aynen öyle.
Evet abi şu anda hayvanları indiriyor. Bakalım arkadaşlar, hep birlikte görelim hayvanlar nasıl iniyor. Evet değerli dostlar, boynuzundan çekerek indirdi. Herhangi suyundan falan tutmadı. Suyundan tutmuş olsaydı hayvana biraz eziyet olmuş olurdu ama gayet iyi bir şekilde hayvanları indirdi.
Yok bakıyorum. Cebinden çıkar parayı.
Hayrını gör ne ya?
Kaç para diyor abi?
Yani bunun cebinde para yok.
Sen kaç para diyorsun?
Ver ver.
Yok yok. Emin.
Emin.
Kaç para diyor?
Emin. Hani ver çıkar parayı.
Hadi pazarlığını yap hadi.
Kaç para diyor?
Olmaz, sen cebinden çıkaracaksın.
Pazarlığını yap.
He.
Pazarlığını yap. Ben sana vereceğim hadi.
Ya orada oluyor.
Pazarlığını yap.
Sen kaç para dedin? İki buçuk. Hadi iki altı yüz ha.
İki,
İki altı yüz.
Hadi hayrını gör.
Ha altı yüz tamam.
Hayrını.
Abi sen ne diyorsun abi?
Hayır.
Sen ne istiyorsun?
üç lira diyorum ben.
üç lira. Ama arabaya bir uzak ya.
He.
Uzak abi, çok uzak.
Sen, sen hayrını gör, hayrını gör.
Abi en son
Hadi.
Baba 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 baba.
Ha.
Hayrını gör diyor abi.
Hadi.
Tamam.
Ya iki dokuz yüz boş ver ya.
Şu koyunun pazarlığı değerli dostlarım.
Çocuğu eline tutmuşlar. Çocuğu. Ha.
Emin hayırlı olsun, koyun almışsın. Kaç, kaç bin liraya?
İki, iki sekiz yüz.
iki yüz sekize.
Kaç aldın? Ha.
Arkadaşlar iki bin sekiz yüz liraya bu koyunumuz satıldı. Koyunumuz sakız yüzde yetmiş seksen sakız melezi.
Emin. Ha.
Abi bunun yaşı kaçtı bilen var mı?
Yaşı üç.
üç yaşında.
Ha.
Damızlık koyun değerli dostlar. Kilosunu soracak olursanız yine yirmi iki yirmi üç kilo karkası vardır. Hayvan zayıf olabilir salından dolayı. Kilo basar.
Ey maşallah. Abi alan satan için hayırlı olsun. Her işin bir ustalığı varmış ya. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Maşallah hayırlı bereketli pazarların olsun abim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Simentel sende abi herhalde.
Benim abi, Allah nasip ederse.
Kaç yaşında bu?
Taze buzağlı ikinciye doğru dört yaşında.
dört yaşında ikinciye doğru şöyle görelim.
Buzağısı burada.
Hayvan arkadaşlar gerçekten devasal bir hayvan. Hep birlikte bir maşallah çekelim. Buzası kaç aylık abi?
kırk günlük buzağısı.
kırk günlük.
Evet.
Peki abim e, fiyatımız nedir?
yirmi beş kilo sütü var.
yirmi beş kilo sütü var.
Fiyat yüz lira.
yüz bin lira para istiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar kilogram koyamayacağız çünkü bu damızlık hayvan. Kesimli, kesimlik hayvan değil. Kiloyu söyleme gerek yok.
üç yüz elli kilo yine kilo et.
Yani karkası var.
Et. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Abim hoş geldin. Cümlemizden inşallah.
Sen de hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk abi. Şu e, dişi danamız var bir tane. Düve diyebileceğimiz hayvan abi.
Düve. Akbaş.
Akbaş.
Evet.
Akbaş e, deyince ne oluyor abi? Simenterle Holstein melezi değil mi abi?
Ya bunlar biraz daha Holstein'lara göre bunlar biraz daha et tutar böyle.
Evet. Güzel de tutar.
Ee, aynen.
Bilmeyenler için soruyorum. E, yani
Aynen. Öbürüne Holstein'lar biraz daha süt e, gene yönelik yani.
aynen. E, Simentel e, Holstein'dan olma Akbaş deyiliyor.
Holstein aynen. Aynen.
Gerçekten güzel verimli bir hayvan olmuş oluyor. Abi kaç aylıktı bu?
sekiz aylık civarında.
sekiz aylık civarında. Şu anda kaç kilodur abi canlı ağırlığı?
Vardır iki yüz yirmi kilo.
iki yüz yirmi kilo canlı ağırlığı vardır abim. Peki ne istiyoruz abi biz buna?
yirmi yedi bin lira istiyor abi.
yirmi yedi bin lira istiyoruz abi. Abi teşekkür ettim. Allah razı olsun. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı, hoş bulduk. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Sağ ol abi. Uzun zamandır yoktun Ceyhan abi.
Ben de yoktum, sen de yoktun.
Ben de yoktum, sen de yoktun. Doğru söylüyorsun.
Pazarlar da yoktu.
Aynen öyle abi.
Aynen, herkes yoktu abi.
Aynen öyle.
Allah'ıma şükürler olsun. Tekrar bir aradayız.
Şükürler olsun abi.
Abim koyunlarımız kaçtan başlayıp kaçta bitiyor fiyat olarak?
Abi şu an üç buçuktan başlıyor. beş buçukta bitiyor abi.
Evet.
üç buçuk beş buçuk arası.
Peki üç buçuk e, olan hayvanımız karkas olarak kaç kilo verir?
otuz beş kilo verir abi. otuz otuz beş kilo arası.
otuz otuz beş kilo arası.
Aynen öyle.
beş buçuk mu dedin?
Büyükler beş buçuk kilo abi. beş kilo, beş buçuklar otuz kilo et verir.
otuz kilo et verir.
Aynen öyle. Bak şu misal abi.
Peki abi bu, bunların ırkları arkadaşlar sakız melezleri. Buraların yerli ırkları.
Şu tarz abi.
Şu tarz.
otuz kilo garanti.
Maşallah belli sağlam. Kaç yaşında abi o?
iki yaşında bak abi.
iki yaşında.
Aynen öyle.
Abi peki karkas satıyorsunuz mu?
Veriyoruz abi.
Veriyoruz. Kaç paradan veriyoruz abi?
yüz yetmiş beş yüz seksen arası abi.
yüz yetmiş beş yüz seksen arası.
Aynen öyle.
Hayvanın kalitesinden bağlı, yaşından bağlı.
Aynen öyle. Hayvana göre değişiyor. Yaşına bağlı.
Abi verdiğim bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Rica ederim abi, kolay gelsin.
Buradan alınmaz ki biraz sonra.
Bir buçuk vereceksin.
Evet arkadaşlar.
Bir buçuk milyar.
Ağırlıklı Halep melezi olan oğlaklar geldi. Biraz sonra inşallah fiyatlarını sorup sizlerle paylaşacağız. Oğlaklar e, bir ay kırk günlük kadar.
Kırmızı olan mı?
Dayı iki bin yedi yüz elli verildi.
Abi iki buçuk hiç konuşma, beni üzme.
Yok abi. Yok.
Müşteri yok, bir şey yok.
Yok abi.
Ben de burayı satacağım adak olarak.
Abi sen ne istiyorsun tam olarak?
Ben üç lira dedim dayı.
üç lira diyorsun Şerif abi.
İki buçuk dedim abi, iki buçuk.
iki buçuk mu dedin?
Evet abi. Tamam ya dayı, zarar ediyor.
Olacağı mesele söyle kalan abi git.
iki bin dokuz yüz bırakırım sana. En son olacağı bu.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim.
Sen kaç diyorsun dayı?
İki buçuk olarak hiç konuşma.
Abi sen öldürdün ya. Vallahi öldürdün ya.
Vallahi öldürmedim bak, bak abi, bak bak.
Öldürdün abi ya.
Hayvan şu arkadaşlar. Abi şey mi?
Abi verilmiş parası var ya. Verilmiş.
He, koyun.
Vallahi iki bin yedi yüz elli verildi ya.
Yaşı neydi abi koyunun?
Efendim?
Yaşı kaç?
Yaşlı abi ya.
Yaşlı bir buçuk yaşında.
Oyun yaşlı.
Bir buçuk yaşında.
Olursa olur, olmazsa can sağ olsun.
Yok abim eyvallah, sağ olasın.
Ya ben iki, iki milyar yedi yüz verdim ya.
iki milyar yedi yüz elli verildi dayı.
Verildi, o gitti, o gitti şimdi bak.
Verilmiş parası var. Ya olsun dayı, sonuçta bunun bir değeri var yani.
İki buçuk.
Yok abim yok yok. Zarar ederim abi ben iki bin sekiz iki bin yok hayır abi yok.
Abi iki milyar altı yüze verdin mi? Konuşma ya. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Abi kusura bakma.
Sen de abi.
Maşallah alan satan için hayırlı olsun abi.
Haydi.
Ali abi hayırlı olsun dedik Ali abi.
Sağ ol kızım.
Vallahi kaliteyi görünce bizi de unuttun ha.
Abi. Kalite görünce.
Dayanamaz abi, kaliteye dayanamaz.
Ya bu olmasa vermeyeceğim de Ali abi yabancı değil diye verdim.
Tanada, Tanada gitsin abi.
Vermiyordum sabah beri. Hayrını görsün, gözümüz yok. Sal şunu.
Gel kardeş.
Selamünaleyküm Emre abim. Hoş geldin abim.
Eyvallah, aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Allah razı olsun kardeş, hoş geldin.
Eyvallah, sen de hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah abi.
Şükür hamdolsun. Kendi yağımızla kavruluyoruz. Kimseye bir şey yaptığımız yok.
Eyvallah abi. Bir ay kırk gün oldu görüşmeyeli abi. Pazarlar açıldı. Pazarlarda durum nedir abi?
Kazasız belasız açıldı vallahi ya.
Allah kaza bela vermesin.
Rahatladık.
Hayırlısıyla inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nasıl abi piyasalarda bir dalga, e, dalgalama var mı?
Vallahi şu an piyasalar yeni yeni oturmaya başlıyor kendine. Pazarlar açıldıktan sonra tabii.
Çünkü pazarlar kapalı, borsalar kapalı olduğundan dolayı piyasa bayağı bir dağılmıştı.
Biraz yükselme oldu. Evet.
Evet. Şu anda toparlamaya başladı herhalde.
Aynen aynen.
Şimdi abim e, eyvallah abim.
Hayırlı işler sevgili abim.
Hoş geldin Kemal abi.
Emre kardeşime de hayırlı işler.
Eyvallah abim.
Allah razı olsun beyefendi. Hoş geldin.
Kurbana gelebilecek tokluları soralım abi.
Evet abi burada.
Bu tokluların abi e, fiyat aralığı nedir?
Toptan toklularımıza yedi buçuk lira para istiyoruz.
yedi buçuk lira para istiyoruz.
Evet.
Abim e, bunların ırkları kıvırcık zaten abi.
Kıvırcık.
Yaşları bir buçuk yaşlarında gibi.
Evet. Geçen senenin kuzular işte.
Geçen senenin kuzuları yani toklu dediğimiz.
Toklular. Evet.
Abim e, Kilo ortalaması nedir bunların canlı ağırlık?
Valla ortalama elli beş altmış kilo gelmesi lazım.
elli beş altmış kilo gelmesi gerekiyor.
Ya altmış, altmış kilo rahat çıkması lazım.
Nasıl abi?
Evet.
Piyasa hareketli mi abi? İnsanlar soruyor mu?
Valla piyasa yeni yeni oluşuyor. Geçen hafta bütün malımı bitirdim. Bu hafta bu malları getirdik. Nasipse nasiplerini bekliyoruz. Ha piyasa çok ölü de değil, çok canlı da değil.
İnşallah.
Orta yolda gidiyor.
Ama ezberi bozan bir e, yasaklar vardı. İşte pazarlar kapalı.
Tabii tabii.
Ezberler bozulduğu için piyasa ister istemez biraz dalgalan, dalgalı olacak.
Ya şu an zaten öyle, şu an zaten müşterilerin birçoğu fiyatlara alışkın değil.
Evet.
Fazla geliyor. Yüksek görüyorlar. Lakin değil. Hayvan piyasası o paralarda dönüyor.
Evet abi.
Ha ne yapıyorlar? Önce bir araştırıyorlar, taraştırıyorlar. Sonra kafasındaki oluşturdukları taslağa göre mallarını alıyorlar.
Aynen. Bir de ette dalgalama oldu.
Aynen.
İnsanlara e, güven de gelmiyor. Güven kaybı var insanlarda.
Ya öyle. Bu seçimden önce yapılan bir şey.
Seçimlerden dolayı da olabilir.
Seçimden sonra daha yüksek olmasını bekliyoruz.
İnşallah abi.
Olacak yani.
Hakkımızda hayırlısı. Hayırsız neyse olsun abi.
Amin amin.
Peki koçlarımız da ne istiyor abi?
Koçlarımız da burada üç tane. Şu ikisine onar lira para istiyoruz.
Kabak. Abi
Oturana da sekiz buçuk lira para istiyoruz.
kabağın ırkı ne abi onun ya?
Vallahi abim ben de çözemedim onu ya.
Vallahi arkadaşlar e, bilen
Sakız kırması mıdır? Tayrova kırması mıdır? Dorper midir? Anlamadım ki ama maşallah çok uzun sallı.
Dorper için çok uzun, çok sallı. Dorper olamaz. Arkadaşlar e, bilenler varsa sizden ricamız yorum kısmına yazarsanız sevinirim abi.
Ya dur yanına geçeyim de anlasınlar büyüklüğünü.
Bu kıvırcık melezi belli. Evet. O yüzden diyorum Dorper olamaz.
Hayvan gerçekten.
Dorper bu kadar sallı olamaz.
Baksana.
Maşallah. Boya bak.
Epey uzun.
Bir buçuk metrenin üstünde abi ya.
Üstünde üstünde. Kırpılmış hali bir de. Tüylü halini hiç düşünemiyorum.
Evet abim, verdiğin bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Teşekkürler, rica ederim.
Sağlıkla kal. Eyvallah abi.
Allah'a emanet.
Evet değerli dostlar, videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların için kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.